<coughs> Açtım. Merhabalar İbrahim Yılmaz. Ama neden dumandan çıkıyor? Lan götümü yakmışım dün osururken. Belli belli götünden duman çıkıyor kardeşim. Alak. Hadi gidelim. Korumacılar cıcı yani Allah'ına kavuşturur. Artık siz benimsiniz. Abicim sen beni şuraya götür dene. Tamam. Hakkını helal et. Ya tablete bakıyor, kör olacak. 15 numara gözlük takıyor. Ver lan şunu kafayı. Üf be, kafaya bak. Çok iyi vurur kafasına. Keşke almaz. Hoppa. Geçelim şuraya bakalım. Metkop. Ya ne diyorsunuz? Ya ben bunlara neden küfür ettim belli işte. Ha TV'm ona aşık olan. Sana TV'men bakmaz, hadi defolun çıkın ama. Aslan parçası. Gözünün olmuş senin be. Ben sen kimsin? Anan. Na na. Hoppa. Götümden çıkartıyorum. Ben durun durun, hiçbir tuvalete dönüşmeyin. Şunları kırarım. Teşekkür etme bu. Ne yapıyor lan? Mola bu. Beyinleri çürümüş, yakın gidin boşlar yani. Tamam. Tamam değil lan. Ne diyeyim ya? TV Mavan. Anan anandır. Lan bu ne lan? Oha. Siz bir önümüzden çekilin. G-Man. Bu nasıl bir G-Man lan? G-Man de değişik bir G-Man. Kolu var bu G-Man'in sanki. İşinize bakın kardeşlerim. Şşt. Maymun baksana bir anandır. Senin babandır. Oo, nereden buldun lan? Götünden çıkarmadın değil mi? Lan şu karamayı kapat yoksa götüne sokarım. Ya en sevdiğim sahneydi ya. Keşke bitmeseydi. Evet, buldum yerlerini. Hadi izleyelim. Abi tamir et. Şu yandan da yapsana be. Yapacağız yapacağız. Sakin. Hoppa. Merhabalar, beni hatırladınız mı? Yok, hatırlamadık kardeşim. Aa, kardeşimiz gelmiş. Hoş gelmiş.
Aman Titan TV beni düdüklüyor. Gelin lan. Abi ben seni şuradan nasıl tam tek. Aa, misafir gelmiş. Merhaba. Aman. Beni yakalamazlar. Yarın futbol oynayacağım agalarda. Artık oynayamayacağım. Freddy Fazbear'ın şu an güçlüsler. Saldırmanın tam zamanı. Yemin et. Yok deden. Bugün işini bitireceğiz. Siz ikiniz eve döneceksiniz için bacağınız yok. Ya bacağım olmasa ne olur? Amına ne olur ne olur diyor. Bir diyeyim sen tekme atsa ölürsün. Adam haklı amına. Hop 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 hop. Yandan sola, yandan sola. Bir aydır yapmıyorum, bari yapayım. Onu 4 milyonda yapmıştık abonesini. Hadi gidelim. Hayır. Liderini üstüne getir. Resmi tamam, liderini üstümüze getir. Deli misin? Resmi tamamlamak için zamanımız yok. Lan ben onu nasıl öyle götüreceğim? Hayır. Hayır, bizim mahalleye kırmış. Yemin et lan. Lan mahalleye ne olmuş bizim? Arkadaşlar burada bizim evimizi yapıyorlar. Yani son görüşmemiz olabilir. Abi ya. Cidden bizim mahalleyi yapmışlar. Bizim ev sağlam duruyor. Tamam, siz nerede yaşadınız bundan sonra? Ne anlatıyorsunuz lan? Ne oluyor lan?
Ne la burada? Al bakayım.
Al tadına bak.
Ben bakacaktım.
Hoppa, reflekslerim iyi. Ben enayi miyim lan o kadar ışını? Beynin yok ya, o yüzden enayisin de.
Hadi ben gidiyorum. Şaka şaka gitmeyeceğim.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Amına cimem var mı ya cim?
Aman lan, sapsarı bir şey çıkıyor. İşinizi bitireceğiz. Ne bakıyorsun gevşek anan. Titan Kahraman iyi misin? Neren mi ya amın? Ama bu savaşı bugün bitiriyorum. Ve Allahu Ekber.
Sen yat aşağı bakayım.
Hoppa.
Lan hocam beynine soktu.
Hayır, ölme. İkinizi de kaybedemem.
Ahmet koş koş.
Amına. Abi dur. Oh, oh, götüm yanıyor. Aa. Ne bakıyorsun gevşek?
Sus lan. Seni öldürürüm bakalım. Gel gel.
Dur dur.